İtalya'da Bologna'dayız ve yanımızda bu sefer herkesin çok merak ettiği Peugeot 3008 var. Daha doğrusu Peugeot'cular buna Peugeot 3008 SUV diyorlar. Buna niye SUV diyorlar? Çünkü dünya bir yere doğru gidiyor. Tüketiciler artık farklı farklı otomobiller istemeye başlıyorlar. Herhalde sıkılıyor olmalılar ve ondan dolayı da markalar da onlara göre otomobiller üretmeye başlıyor. Farklı farklı otomobiller üretmeye başlıyor. Yani yön değiştiriyorlar. Peugeot buna biraz daha geç uyandı diyelim aslında. Çünkü bu otomobiller daha önce MPV'di. MPV'ler bildiğiniz gibi tek hacimli, yani içerisi çok geniş aile otomobilleri anlamına gelen otomobiller. Peugeot daha önce 5008 ve 3008 modelleriyle bu MPV sınıfında yer alıyordu. Fakat şimdi işler o kadar değişti ki, tabii bunu değiştiren bir faktör vardı. O da Nissan Qashqai oldu. Nissan Qashqai crossover adında bir segment üretti, yarattı ve burada öyle bir satışlar elde etti ki bütün markalar bunu kıskanmaya başladı ve SUV, crossover farklı farklı otomobiller yapmaya başladılar. Peugeot da bu modaya uydu artık. 3008 2009 yılında üretilmeye başladı. 2016, yani aradan tam 7 yıl geçti. Tam harfi harfine uydu yani. 7 yıl sonra yeni 3008 çıktı ama 3008 artık SUV. Bu yeni otomobilin farklı bir otomobil olduğu zaten dışarıdan anlaşılıyor. Direkt bakar bakmaz anlaşılıyor. Çünkü otomobil artık daha yüksek. Özellikle şu bitiş tarafı oldukça yüksek. Önde kocaman bir ızgara var. Zaten yerden yüksekliği arttırılmış. Uzunluğu arttırılmış. Genişliği biraz artmış. Fakat yüksekliği, tavan yüksekliği 2 santim azalmış. Ama yerden yüksekliği 2 santim artmış. Yani yerden daha yüksek fakat tavan yüksekliği olarak da yerden daha alçak, biraz daha sportif bir otomobil ortaya çıkmış. Peugeot'un yeni yüzü artık bu tip farlarla devam ediyor. İki hazneli gibi gözüküyor. Yani burası farklı, burası farklı. Bunun üst donanımında full LED farlar da geliyor. Fakat bu otomobildeki teknolojik yenilikler sadece farlarla sınırlı değil tabii ki. Özellikle kokpite girdiğiniz zaman içeride sizi bambaşka bir otomobil karşılıyor. Bambaşka otomobil demişken daha önce şimdi başka bir markada da görmemiş olduğunuz değişiklikte bir kabin sizi karşılıyor. Tasarım detaylarına biraz daha devam edersek şu farların A sütununa kadar devam ediyormuş gibi bir burada krom çizgi var. Bu bir havalandırma gibi gözüküyor fakat aslında içi boş değil. Jantlar daha da büyümüş eskiye göre. Eskiden 17 inçti. Bunda 17 inçten başlayıp 19 inçe kadar giden jant seçenekleri var. Ayrıca bunda donanım seçenekleri de çok artmış. 4 donanım seçeneği var. Artı bir de artık GT Line adı altında sportif bir donanım paketi daha yer alıyor. Bu otomobilde gördüğünüz üzere zaten GT Line. GT Line olduğunu tampondaki, tavan raylarındaki bazı krom detaylardan görebiliyorsunuz. Bir de tabii büyük jantlardan belli ediyor GT Line olduğunu. Otomobilin sadece önü ve yanı değişmemiş, arkasında da bayağı bir farklılık var. Otomobilin arka tarafında özellikle en çok dikkat edilen tasarım otomobilin biraz daha kare olması. Eskisinde daha yuvarlaktı, üst tarafa doğru çok inceliyordu. Farları da böyle bir garipti, böyle sonradan oturtturulmuş, zorla oturtulmuş gibiydi. Bunda ise her şey cuk yerine oturmuş gibi.
Özellikle farlar 508'den sonra bu hale aldı. 3 hane olarak yanıyor ve bunlar tabii ki LED olarak yanıyor ve aslan pençesi diyor Peugeot bunlara. Ve bunların ortasından da piyano black olarak bir şerit geçiyor. Daha doğrusu şerit demeyeyim de bu camın devamı gibi gözüküyor. Zaten otomobilin tavanının da siyah olması ve arka C sütunlarının da gözükmemesi, komple siyah olması sanki otomobilin maskeli değişik bir tarza büründürmüş. 3008'de ayrıca birçok rakibinde olan ama daha önce Peugeot'da olmayan, daha doğrusu 3008'de olmayan bir özellik daha eklenmiş: elektrikli bagaj kapağı. Ve elektrikli bagaj kapağı yine moda olan, ayağınızı tamponun altına uzattığınız zaman açılır şekilde bir sisteme kavuşmuş. Bu biliyorsunuz eliniz yoğun torbalarla bir yerden geliyorsunuz. Anahtar cebinizde. Fakat bunları yere bırakıp tekrar açma butonunu arayacağınıza ayağınızı uzatıyorsunuz ve açılıyor. Her şeyi içine koyuyorsunuz ve buradan butona basıyorsunuz, kapıyorsunuz ve kullanmaya devam ediyorsunuz. 3008'in içi dışından çok daha etkileyici çünkü burada iCockpit var. iCockpit Peugeot'un yeni kabin tasarımı ve bunu acayip fazla bir şekilde lanse ediyorlar. Aslında iCockpit'e bir giriş yapmışlardı. 308 ile, işte 2008 ile bunlarla ufak tefek bir giriş yapmışlardı. iCockpit o modellerde de iyiydi. Buradaki kadran aynı şekilde direksiyonun ya şu arasından bakıyordunuz ya da üstünden bakıyordunuz direksiyon küçük olduğu için. Fakat orada mesela beni engelliyordu şu direksiyonun üst tarafı. O yüzden bu otomobilde üst tarafı da kesmişler. Yani alt gibi direksiyon tam yuvarlak değil. Şuraları yuvarlak, üstü ve altı düz. Oldukça zaten küçük. Fakat bu otomobilde oturuş pozisyonu, ideal oturuş pozisyonu bulmanız için biraz uğraşmanız gerekiyor. Bakın mesela bu direksiyon şu anda en geride. Bakın en aşağı koyduğumuz zaman Atari salonlarında, oyun salonlarında otomobilin içine binersiniz bir oyun simülasyonu vardır ya, onun gibi bir oyuncak gibi yani. Böyle kim kullanabilir ki? Kullanamaz. Ben yine en geri çekiyorum ve en yukarı alıyorum. Fakat böyle bile yine de şöyle bir kullanım tarzı istiyorum. Yani tam ideal sürüş pozisyonumu ayarlayamıyorum. Öyle bir sıkıntısı var. Gelelim şimdi 3008'in biraz daha detaylarına. Bunda kalite çok artmış. Buradaki malzeme çok güzel. Çok tatlı dikişler var. Dikiş efektleri var ya da. Ve bu farklı bir renkte olması da ayrı bir hava katmış. Şuralar kumaş. Şuradaki bölüm. Bu da çok şık. Yani birçok otomobilde görmediğimiz, yavaş yavaş görmeye başladığımız bir şey. Ama mesela sigara falan içiyorsanız buraya bir kül mül gelirse bayağı bir sıkıntı olabilir. Gerçi değişiyordur parça. Fakat şu altı yani çok yumuşak değil. Altta yine tabii ki sıkıntılar var. Buradaki torpido gözü yine aynı. Çok fazla geniş değil. Burada yine Peugeot'ların ve Citroen'lerin olmazsa olmazı yeni şeyleri koku kartuşu var ve bu koku içeriye yayılıyor. Farklı modları var hatta, buradan ayarlıyorsunuz, ondan da bahsedeceğim. Otomobilin içi gayet şık.
Bütün detaylar şuradaki 8 inçlik ekrandan yapılıyor bütün ayarlamalar. Fakat burada da kısa yolları var. Yani buradan standart menüye gideceğinize mesela klimaya hemen geçeyim diyorsunuz. Tık piyano tuşu gibi basıyorsunuz ve klima ayarını buradan yapabiliyorsunuz dokunmatik. Dokunmatik iyi çalışıyor bu arada. Hızlı. Fakat geri vites kamerasında çözünürlük baya kötü. Ben bu otomobile onu yakıştıramadım. MirrorLink ya da Apple CarPlay'iniz var. Bu telefonunuza bağlantıyı kuruyorsunuz ve telefonunuzun aplikasyonları falan buraya geliyor. Telefonu buradan ayarlıyorsunuz ya da işte sürüş bilgisayarını, yol ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Ayrıca işte burada bahsettiğim şurada bir buton var. Bunu da bastığınız zaman otomobilin sürüş mood'u, yani içerideki hava atmosferi değiştirecek. İşte boost denilen biraz daha sizi böyle kışkırtıcı, daha farklı bir koku yayan, sirkülasyonu arttıran bir özellik. Boost'ta mesela relax'e geçiyorum. Masaj çalışmaya başlıyor. Koltuktaki masaj tıkır tıkır. Ve bu masaj ayarlarını da ayrı ayrı yapabiliyorsunuz. Hemen mesela yine şuradaki ayarlara şuradan gireyim. Bakın kedi pençesi, işte dalga, stretch, gerdirme veya işte omuz masajı yapabiliyorsunuz. Buradan şiddetini arttırabiliyorsunuz. Masaj gayet iyi çalışıyor. Bu koltukta da var ama bu koltuk elektrikli değil. Yine bunun altında hemen koltuk ısıtmalarımız, ön cam rezistansımız, arka rezistansımız ya da işte içerideki sirkülasyonu ayarlayacak butonlar veya işte merkezi kilit gibi klasik butonlar bulunuyor. Gayet şık yapılmış. Ayrıca tabii bir de ses sisteminin de buradan, yani sesin şiddetinin buradan ayarlanmıyor olması, buradaki butonu bırakmış olmaları da çok güzel. Çünkü yeni nesil otomobillerin birçoğunda o yok. Buralardan uğraşıyorsunuz. O da biraz sıkıntı yaratıyor. Bu otomobilde grip kontrol var. Yani 18 inçlik lastiklerle, Mud and Snow lastiklerle geliyor. O yüzden grip kontrol ve hill descent kontrol butonları bulunuyor. Artık bildiğiniz kontak anahtarı yok. Cebinizde buna dolaşabiliyorsunuz ve buradan otomobili çalıştırabiliyorsunuz. Burada yine kocaman bir göz var. Soğutmalı bir göz. Fakat USB'ler falan burada değil. USB'ler burada. USB ve 12 volt girişleri. Ayrıca buradaki bölüm kablosuz telefonunuzu şarj etmeye yarayan kısım. Yani kablosuz şarj özelliği var bunda. Tabii telefonunuz destekliyorsa. Bu otomobil yüksek donanım olduğu için, Allure olduğu için Focal ses sistemi var. GT Line'da ve Allure'un paketinde var bu çünkü. 400 wattlık bir müzik sistemi var. Bu da oldukça şık. Ama bu otomobilde, yani Peugeot da zaten bundan bahsediyor. Bu otomobildeki en önemli özellik bu. Bu 12.3 inçlik bir ekran ve tamamen dijital. Ve bunu şuradaki butondan ayarlayabiliyorsunuz. Ve burada bayağı oyuncaklı. Fıtır fıtır dönüyor her şey. İşte Dials'a geçiyorum. Düğmesine basıyorum. Hemen iki tane kadran geliyor. Biri devir saati oluyor, biri saat oluyor. Devir saati yine son Peugeot'lardaki gibi ters olarak çalışıyor. Hız da böyle gidiyor. Bu oldukça şık. Tekrar driving'e geçiyorsunuz. Driving'de otomobilin kullanım özelliklerine geçiyor. Cruise control, ne kadar kilometreye gidiyorsunuz biliyorsunuz. Bunda ekstra olarak yine tabela tanıma sistemi var. Kaç kilometreye gitmeniz gerekiyor falan filan gibi şeyleri Hemen burada yansıtıyor. Navigasyona geçtiğiniz zaman burası komple navigasyon oluyor. Personal dediğinizde ise kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Atıyorum ben buraya navigasyonumu alayım. Burada ise yol bilgisayarım olsun ya da işte hızım burada olsun, şusum burada olsun. Onu kendi modunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Ben bunu tercih ediyorum. Minimumda ise oldukça aşağı ekranda, yani gece sürüşlerinde çok mesela gözünüzü almasın diyorsanız sadece kilometre saatini gösteren böyle çok basit bir kadran çıkabiliyor karşınıza. Bu kadran bence harika. Herhalde ileride de bozulacağını zannetmiyorum. Bozulursa çünkü bayağı sorun olacağını tahmin ediyorum. Ve tüm modellerde standart olarak geliyor. Dilerseniz bir de arka tarafa geçelim. Arka taraf nasılmış ona bakalım. 3008'in diz mesafesi de eski 3008'e göre 24 mm artmış. Ve bu koltukta burada değişik bir oluk var. Oluk demeyeyim de daha doğrusu oyuk. Yani koltuğun tam dizimize denk gelen yerinde bir içeri göçüklük var. Tabii eskiden burada sehpalar vardı açılabilir. Bunda yok. Yine bir 12 volt soketimiz. Burada havalandırmalarımız ayrı ayrı yapabileceğiniz. Tabii ayarını, ısı ayarını ayrı yapamıyorsunuz ama üfleme ayarlarını ayrı yapabiliyorsunuz. Burada yine fokallerimiz var. Şıkır şıkır. Sonra baktığımız zaman yine burada ikili bardaklığımız. Burada bir yer daha var. Bunu da açtığınız zaman arka bagaja şöyle rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Bu otomobilde koltuklar 60'a 40 katlanabiliyor. Ve yine buradan rahatlıkla buraya ulaşabiliyorsunuz. Katlandığı zaman da dümdüz bir zemin elde edilebiliyor. Fakat koltuklar öne ya da arkaya hareket etmiyor. Sabit şekilde duruyor. Tabii eski 3008'e göre her ne kadar tavan 2 santim daha alçalmış olsa da burada eskisini aratmayacak bir baş mesafesi bulunuyor. Nihayet 3008'i kullanıyoruz. Bunu çok merak ediyordum. Çünkü Peugeot bu otomobil için, yani her ne kadar otomobil aslında sürüş odaklı gözükmese de, olmaması gerekse de bu otomobili sürücü otomobili olarak lanse ediyor Peugeot. Yani şasimiz, motorumuz, sistemlerimiz hepsi sürücü otomobili olarak tasarlandı ve bu otomobili kullanmaktan çok zevk alacaksınız diyor Peugeot. İlk izlenimler şu direksiyonla ilgili. Direksiyondan tamam alışmıştık daha önceki modellerden küçük olmasına. Ama bunda otomobil biraz daha büyük olduğu için sanki çok daha küçük duruyor direksiyon. Bunu ben yani seviyor muyum sevmiyor muyum çok da bilmiyorum açık söylemek gerekirse. Sportif yanım bunu sevdiğimi söylüyor. Çünkü otomobili yönlendirme sanki böyle PlayStation oynuyor gibisiniz.
After 400 meters, turn right.
Çevirdiğiniz an tak dönüyor, çevirdiğiniz an tak dönüyor. Ama bu otomobilde biraz daha büyük bir şey istiyorsunuz direksiyon. Benim fikrim bu. Bakın mesela buradan dönerken aslında yönlendirmeler kolay ama işte sürekli 9-15 pozisyonunda otomobil tuttuğunuz zaman buralarınız çok daralıyor. Böyle daha rahat kullanıyorsunuz. Ne bileyim bir garip.
After 350 meters.
Yani alışmanız gerekiyor. Şimdi 3008 kaç tane motorla geliyor? Yeni motor diyorlar ama aslında eski motorlar var ama biraz daha revize edilmiş. Biliyorsunuz Peugeot'un ödüllü 1.2 litrelik bir benzinli turbo makinesi var. 3 silindirli bu makine. 130 beygir gücünde. Bu giriş modeli olarak başlıyor. Bundan sonra gelen benzinli eğer hızlı bir Peugeot istiyorsanız, 3008 istiyorsanız 165 beygirlik THP versiyon var. Biliyorsunuz bu da eski motoru zaten.
Eğer dizel alacaksanız ki zaten şu anda da Peugeot yetkilileriyle konuştuğumuz zaman Türkiye yetkilileriyle çoğu otomobili yine eskisi gibi dizel otomatik satacağız. Yani biz dizel otomatikçiyiz diyorlar ve geçiyorlar. Ve hatta şimdiki satışlar başladı biliyorsunuz. Yani en pahalı model olan dizel otomatik Allure'u alıyorlar. Hatta GT Line alıyorlarmış. Bu da 130 bin liralık bir otomobil anlamına geliyor. İnsanlar %80-85 bunu tercih ediyorlarmış. Zaten biz de şu anda o otomobilin içindeyiz. Dizel versiyon eski ilk 3008'in çıktığı motor değil. Yani onun geliştirilmiş Blue HDI versiyonu ama makyajla beraber o zaten eski 3008'e gelmişti. Şanzımanı dahil olmak üzere. EAT6 zaten bildiğiniz sıradan otomatik şanzımanımız var.
After 600 meters, you are approaching the waypoint.
Bu çok gelişmiş bir şanzıman diyorlar ama aslında çok gelişmiş bir şanzıman değil. Geçişleri gayet net fakat karmaşık olmayan bir şanzıman. Herkes bunu kullanırken memnun. Çünkü daha önceki biliyorsunuz otomatikleştirilmiş manuel robotize şanzıman vardı. Bundan herkes şikayetçiydi. Ben hep bundan bahsediyorum zaten. Çok şikayetçilerdi. İşte Hacı Yatmaz gibi her vites değiştirdiğinde ön arkaya gidiyoruz. Gereksiz yerde vites atıyor, gereksiz yerde vites küçültüyor, vites değişimlerinde çok zaman kaybediyor gibi insanlar bunu pek sevmiyordu. Fakat zaten 3008'de bu, daha doğrusu Peugeot modellerinde belli bir süredir bu şanzıman değişti. Hepsine EAT 6 şanzıman geldi. Bunda şanzımanla beraber vites kolu da değişti. Yeni modelle beraber bu iCockpit'in bir öğesi. Vites kolu BMW modellerini andırıyor. Aslında düz yapacaklarına biraz daha eğmişler. Ama çalışma sistemi falan tamamen aynı. Yan tarafta bir buton var, onunla değiştiriyorsunuz. Park üzerindeki butonla yapıyorsunuz. Yine sağa sola çekmek yok. Burada bir buton var yine, manuel butonu. Ona bastığınız zaman otomobili manuel olarak kullanabiliyorsunuz. Buradaki kulakçıklarla. Kulakçıklar zaten eski modellerde de vardı. Otomobilin sürüş pozisyonu eski 3008'e göre biraz daha yüksek. Daha doğrusu siz yüksekte oturuyorsunuz. Direksiyonun da küçük olması sizi böyle daha taburede oturuyor havasına büründürüyor. Ama görüş olarak bunda hiçbir sakınca yok. Direkler gayet iyi, hiç engellemiyor diyebilirim. Arka görüş gayet iyi. Yan taraflar yani bayağı panoramik olarak bakıyorsunuz dünyaya. Fakat direksiyonun yine küçük olması sanki direksiyon simidini böyle kucağınıza almış gibi hissediyorsunuz. Şu anda direksiyon en yukarıda ve en geride ama yine de hala bana göre ileride ve aşağıda gibi gözüküyor. Öyle bir his var. Şu anda ortalamamızı 7.7 litre olarak gösteriyor ama biz sürekli bir yokuştan iniyoruz, çıkıyoruz ve test yapıyoruz sonuçta. Otomobilin biraz fazla yakması normal. Ama normal kullanım şartlarında yine belki bu değerleri yakalayamayabilirsiniz ama 5,5-6 litrelerde bence İstanbul içinde dolaşırsınız. Biraz dikkatli kullanırsanız tabii. Yine şimdi bu otomobilin Peugeot'un çok gururlandığı yol tutuş hikayelerini biraz anlatayım size. Direksiyon iyi çalışıyor. Onu baştan söylemiştik. Küçük olması da işe yarıyor. Sizi böyle daha sportif bir otomobil kullanıyor havasına büründürüyor. Tepkileri iyi. Net tepkiler veriyor. Yani direksiyonla ön lastikler arasındaki iletişim hızlı. Onu söyleyebilirim. Ayrıca şasi burkulması yok denecek kadar az. Eski 3008'de bayağı çünkü bir içeride yani o burkulmadan dolayı da çok trim sesi oluyordu. Bunda şu anda iyi bir yolda değiliz. Bayağı hoplaya zıplaya gidiyoruz gördüğünüz üzere. Zemin de çok mükemmel değil ama ona rağmen yine de içeride hiçbir ses yok.
After 400 meters, bear right.
Hiçbir trim sesi gelmiyor. Tıkır tıkır otomobil.
Ayrıca tabii rüzgar ve yol sesinde de bayağı iyileştirmeler var. Yani bu otomobil böyle kalırsa uzun yıllar Peugeot için bir milat demektir ve acayip bir artı puan yazar Peugeot'un hanesine. Böyle kocaman, hani yıldızlı pek iyiler vardır ya, öyle bir şey yazar Peugeot'un hanesine ve Peugeot'un satışları inanın bununla beraber çok artar. Çünkü Peugeot'un biliyorsunuz, ben de bir Peugeot kullanıcısıyım normal hayatta. Belli bir yıldan sonra konuşmaya başlar otomobil. Özellikle monospaslarda benim 5008'im var. Otomobil bayağı konuşuyor. Önden, arkadan, koltuklardan, her yerinden ses geliyor. Bu özelliğini sevmiyorum ama bozulan da hiçbir yanı yok açık söylemek gerekirse. Bütün sistemleri tıkır tıkır çalışıyor. Gayet iyi. Bu arada test rotasında bozuk bir yola girdik. Bozuk yol dediğimiz bayağı toprak yola girdik. Ses var mı yok mu diye. Biraz sessiz olalım. Yani ne tekerlek tarafından, ne süspansiyondan, ne herhangi bir trim sesi, hiçbir yerden ses gelmiyor. Ayrıca dışarıdan izolasyon olarak da fazla bir ses gelmiyor. Aynen dediğim gibi yani birkaç sene içinde yine bu otomobil aynı kondisyonda kalabilirse müthiş. Otomobilin şasisi bildiğiniz gibi 308'in o meşhur EMP2 şasisi. O platformun üzerine geliştirilmiş. Ve bu şasi zaten biliyorsunuz 308'in Car of the Year olmasına neden oldu. Yani otomobil iyi yol tutuyor, az yakıyor, güzel motorları var ve donanımı iyi. Bu yüzden Car of the Year oldu. Yani bunun en büyük sebebi bu. Bu otomobil de aynı özelliklere sahip. Yine 308 platformunu kullandığı için çok iyi yol tutuyor. İnanılmaz dengeli. Yani eski 3008 de iyiydi. Peugeot bu konuda zaten genelde iyidir. Ama bunda bayağı bir farklılık, bayağı bir geliştirmeler var. 3008'in donanım paketleri de oldukça zengin. Eskiden 2 donanım vardı. Bunda 4 farklı donanım geliyor. Access donanım paketi ilk giriş modelinde geliyor. Sadece 1.2 litrelik versiyonda geliyor. Yani 87.900 liralık versiyon 1.2 PureTech Access modeli. Bunda şanzıman, donanım hepsi girdikten sonra motorlarda değiştikçe 130 bin liraya kadar çıkıyor. Access'te 17 inçlik kapak jantlarla falan geliyor otomobil. Yani o kadar boş. Fakat buradaki yine iCockpit dijital ekran bütün modellerde standart. Fakat burası değişiyor. Ortadaki ekran o modellerde yok. Bir üste çıktığınız zaman aktif donanım paketiyle karşılaşıyorsunuz. Aktif donanım paketine Sport Pack denilen bir paket alıyorsunuz ve bu paket 3000 lira değerinde. Böylece birçok özellik gelmiş oluyor ekstradan. Bunun bir üzeri donanım paketi ise Allure. Allure en çok satan versiyonlardan biri olacak donanım paketi olarak bence. Çünkü bayağı dolu. Allure donanım paketine 7000 lira daha verip bir Elegance paketi var. Onu alıyorsunuz. Ama bu Elegance paketini bence herkes almalı. Bu otomobili yeni 3008 yapan özelliklerin hepsi aslında neredeyse burada. Öndeki led farlar, işte ön kamera, arka elektrikli bagaj kapağı, işte kablosuz şarj buradaki, otomatik park. Bunların hepsi bununla beraber geliyor. Onun yanında ayrıca yine aktif sürüş destekleri de o paketin içinde geliyor.
After 300 meters, turn right.
Bunlar da işte kör nokta uyarı sistemi, adaptif cruise kontrol, şerit uyarı sistemi, otomatik park. Bunların hepsi o paketin içinde ve bence o Elegance paketi alınmalı.
Bunun bir üstüne baktığınız zaman ise biraz daha sportif kullanımlar için aslında GT Line denilen bir paket var. GT Line'da da bu bahsettiğimiz Elegance paketin hepsi içinde geliyor. Fakat bunda da tabii ekstralar var. Mesela deri koltuk. Deri koltuğa 8.000 lira istiyor Peugeot. Yani tamam güzel ama bence 8.000 lira bir deri koltuk için çok pahalı. Ayrıca yine 1500 lira vermek zorundasınız metalik renk için ya da 2000 lira vermek zorundasınız sedefli metalik istiyorsanız. Yani yine bu otomobilde de al al bitmiyor. İşte 130 bin lira son paket diyorsunuz. İşte deri koltukta olsun, sedefli de olsun derseniz 140 bin liraya çıkıyor fiyat. 140 bin liralarda da ciddi bayağı rakip var. Şimdi 3008 ile ilgili çok şey anlattık. Daha anlatacak da bir sürü şey vardır eminim. Onları atlamış olabilirim. Kusura bakmayın. Ama yavaş yavaş videoyu sonlandırmam gerekiyor. Şimdi bu otomobille ilgili özet yapmam gerekirse ilk çıktığı zaman bayağı heyecanlandırmıştı. Çok beğenmiştim otomobili. Ne zaman kullanırız diye merak ediyordum. Daha sonra gördüm. Gördüğüm zaman daha çok hoşuma gitti. Fuarda gördüm, içine oturdum. Bu özellikle iCockpit harika gözüküyordu. İçerisi harika gözüküyordu. Ama onu giderken görmek lazımdı. Çünkü Peugeot'un iddiaları var. Bu otomobilde kaliteyi çok arttırdık. Sesi çok azalttık. Daha otomobili premium hale getirdik. iCockpit zaten başlı başına bir renovasyon. Ve Peugeot'un bu dediklerini kullandıktan sonra anlamam gerekiyordu. Ve şu anda kullanıyorum ve Peugeot'un her dediğini onaylıyorum. Açık söylemek gerekirse. Çünkü otomobil gerçekten sessizse sessiz. Kalite algısı iyiyse iyi. Otomobilin içine baktığınız zaman kullanışı gayet güzel. iCockpit gerçekten iyi. Yani bu direksiyon kadranı engellemiyor. Bütün düğmeler, butonlar size yönelik, kullanıcı dostu, her şeyi tıkır tıkır bulabiliyorsunuz. Bakın hepsi bir elimin hizasında. Şöyle bir yere uzanmam gerekmiyor. Her şey elimin hizasında. Yani bir uçak kokpitinde gibisiniz. Müzik sistemi, Focal müzik sistemi var. GT Line'da geliyor en üst donanımda. 10 hoparlörlü, subwoofer'ı koltuğun altında olan ve Focal'in geliştirdiği, yine Fransız Focal'in geliştirdiği bir müzik sistemi. Yani iyi bir müzik sistemi yapayım diye iyi bir müzik sistemciye gittiğiniz zaman otomobil müzik sistemcisine, hi-fi'ciye herkes Focal koyar. Yani bu otomobilin de müzik sistemi gerçekten harika ve ilk kez Focal bir otomobilde müzik sistemi kullanıyor. 400 wattlık yaklaşık çok güzel bir sistem var bunda. Ve 3008'e şöyle diyebilirim. Aile otomobili gibi gözüküyordu ya. Evet, yine aile otomobili fakat SUV olmuş artık. Daha yüksek yerlere girebiliyorsunuz. Daha araziye girebiliyorsunuz. Her ne kadar 4 çeker sistemi olmasa da bunda grip kontrol sistemi var. O da opsiyon olarak geliyor tabii ki. Onunla beraber karda, kışta ya da hafif arazi koşullarında işte yokuş iniş sistemleriyle falan beraber, destek sistemleriyle beraber oldukça kullanışlı bir otomobil. İçi rahat. Arka diz mesafesi genişlemiş, içerisi genişlemiş. Yani olumsuz olarak bu otomobile söyleyeceğim hiçbir şey yok. Şu anda biraz düşünüyorum ne söyleyebilirim diye. Açık söylemek gerekirse adam gibi pek bir şey bulamıyorum. Çok güzel otomobil yapmışsınız Peugeot. Kutlarım sizi. Umarım bununla beraber de iyi satarsınız. Fakat ciddi rakipleriniz var. Yani Seat Ateca geliyor.
Baktığınız zaman Qashqai zaten başlı başına iyi bir rakip. Fakat artık biraz da Qashqai'nin modası geçti gibi, onu da yenilemesi lazım açık söylemek gerekirse. Skoda Kodiaq geliyor. Zaten Tiguan var. İşte bununla beraber Renault'un modelleri var. Tabii bir de Kadjar var. Koleos geliyor. Yani rakipler sıkı. Ama onlarla mücadele edebilecek bu sefer iyi bir otomobiliniz var. O zaman şimdilik İtalya'dan size hoşça kal diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Bu arada bu otomobille ilgili daha çok bilgi istiyorsanız biliyorsunuz benzinmagazin.com sitemiz var. Bu sitede otomobilin detaylı fotoğraflarına ve yazısına ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı yazısına ulaşabilirsiniz. Yine lütfen bu videomuzu beğenmeyi, altına yorum yapmayı ve de eğer abone değilseniz tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bizim için önemli. Her zaman söylüyoruz. Tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere.